Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir içerik çekeceğim. Çok da farklı değil ama BTS'in komik anlarını çekeceğim. Daha doğrusu gülmeme challenge gibi bir şey olacak bu. Ama güleceğim yani. Komikse güleceğim yani. Daha önce hiç BTS'in şeylerini yani böyle videolarını izlemedim. O yüzden bu benim için ilk olacak. Heyecanlıyım. <laughs> Direkt videoya geçelim bence. Bu Jungkook 97 kanalının bir videosu. O zaman başlayalım. Nerede güldüğünüzü siz de yorumlara yazın ve abone olmayı unutmayın. Videoya geçelim. Kıyamam ya. Yazık çocuğa. Bu tam şey yani yanımda arkadaşım ıslansaydı ben de böyle güler. Hatta daha fazla gülerdim sanırım. Islanıyorsanız gidin bence oradan. Sinirlenince bağırması. Bin kez ıslandı çocuk. Takmıyor artık.
Sugar free. 설탕 없이 먹어. 속쓰리다.
Burada ne kadar farklı duruyorlar. Makyajları falan. Eski galiba bu.
Go!
やっぱりチーム
Ha, biliyorum bu oyunu.
片手でやってます。
Kim yenecek?
지금 촬영장에서 뭐 하시는 거예요?
Of, reklam. Deh deh diyor ama azıcık gitmiyor bile öne. Çok mutlu. Şirin. Çocuk gibiler ya. 5 yaşında gibiler. O ne ya? Görüntüsü bile güzel değildi.
오, 大丈夫?ジンさん大丈夫?ジンさん変ですよ。 야, 휘파람은 못 불어.
Tükür artık. Ay çok gençler burada.
아, 정국 씨.
Çok saçma eğleniyorlar ya.
정국 씨.
Hani böyle mantıklı değil.
제가 이러면
Hani böyle espri yaparsın gülersin. Öyle değil asla. Oha! Nasıl o kadar eğildi? Helal olsun.
와, 2년 동안 이게 또 못 본 것 같아. 그지? 진짜 좋네.
Kendi ses kayıtlarımı dinlerken böyle hissediyorum.
난 늘 마시던 걸로 마실게.
Kuş gibi.
요.
Wow.
철이요.
Baya.
오, 오, 빨라 빨라.
Bence de yapma, sadece teknede kal. Iron Man. Aynen, Iron Man taklidi yapıyormuş zaten. <laughs>
그만이야.
O neydi?
아이고.
Atıp toplaması takdir edilesi bu arada. Bir şeyleri atmayın yere. <laughs> Kamu spotu da verdim. Kamera değil değil mi o attığı şey?
내 장갑 애기가 밟았다.
Ha, eldiveniymiş.
애기가
Ay salak gibi kamera sandım.
제가 내 장갑 밟았다. 아미의 마음을 저격한다. 아미를 위해 달려야 돼.
Hepsi sizin için.
까나 나오냐? 액션 배우 해야 된다니까. 뭔가요?
O kadar şey hissettiklerine eminim. Yani hani ortaokuldaki veya ilkokuldaki saçma videolarınızı izleyip utanç duyarsınız ya. Bence onu hissediyorlar. <laughs> Bebek gibi.
한번 벗어줘.
Güzel gözlük.
없어주세요 다시.
Ne yazıyor?
아 정말 안 된다고. 아, 내 핸드폰. 아니 김남준이 갑자기 나 여기서 표정 짓고 있는데 김남준이 갑자기.
Ay çok eğleniyorlar gerçekten.
Monkeys.
원숭이 연기, 원숭이 연기.
Gördüğüm en iyi maymun taklitlerinden biri.
잘한다. 야, 잘하는데?
<laughs> Bence de çok iyi.
역시 태형이야.
그 어때? 약간 유럽인 것 같아? 아니, 너랑 같이 있으니까 짜증나. 벤치로? 아 그래. 그냥 깔끔하게 먹읍시다.
Gidiyordu tüm kek. Bakışlar.
뭐 봐야 되냐? 응, 어디 봐야 돼? 여기. 아. 네. 요즘 너무 술 취한 사람.
Neden öyle diyorlar çocuğa? Sarhoş gibi durmuyordu. Bunlar ne yapıyor? Ay gömlekleri güzelmiş.
인형 장난 아니지? 지들 안 하는 줄 아나 이거 진짜.
Yüz ifadelerini o kadar garip yapıyorlar ki. Sürekli saçma yüz ifadeleri yapıyorlar. Ay çok zor bu hareket nefret. Üstüne oturuyor bir de. Kalk. Ay yazık çocuğa. Bu diyetteyken benle arkadaşlarım yani kesinlikle. Git sen yeme. Çok abartılı bir dans yarışması olmuş. Tabii yorulursun. Ya yazık.
이런 거 못하겠다. 내 연기자도 아니고 뭐 못할 수도 있지.
Birbirlerini salmıyorlar asla ama.
사실 때문에 문제가 있어요. 뭐야?
Sal çocuğu. Şey var ya, arkadaşıma beni çekmesi için yalvarırım. Verdiğim poz. <laughs> Ona benzemiş. Komikler. Yani bayağı komikler hatta. Böyle hani normal espri komikliğinin dışında fiziksel olarak komikler. Başka bir video izlememi istiyorsanız veya şu daha komik diye linkini falan gönderebilirsiniz, bakacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.